An Aişete radıyallahu anha enne Nebiye sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem İzâ na'asa ahadukum fi's-salati. Bir kişi diyor, Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e şöyle rivayet etmiş ki, sizden biri diyor namaz kılarken uyuklarsa, namaz kılarken uyuklarsa, adam gece kalktı ama yorgunluktan nasıl namaz kıldığını bilmiyor. Uyuklarsa diyor Peygamber Aleyhisselam, فَلْيَرْقُدْ hatta يَذْهَبَ عَنْهُ النَّوْمُ. Gitsin uzansın, o uyuklama anı gitsin yani. Uyuklaması gidinceye kadar ne yapsın? Uzansın yani. İyice kendini dinç hissedinceye kadar. فَاِنَّ أَحَدَكُمْ اِذَا صَلَّى وَهُوَ نَاعِسٌ لَعَلَّهُ يَذْهَبُ يَسْتَغْفِرُ فَيَسُبُّ نَفْسَهُ. Çünkü diyor uyuklu olduğu halde namaz kılarsa, yani bilemez insan uyuklu anında acaba tövbe istiğfar mı ediyor yoksa kendi kendine sövüyor mu belli olmaz diyor. Onun için o haldeyse, uyanıklık hali tam değilse ne yapsın? Gitsin uzansın. Ondan sonra o hal tam geldiği zaman, o uyanıklık gittiği zaman öyle yapsın diye. Ravahul Buhari ve Müslim ve Ravahu Malik. Ebu Davud ve Tirmizi ve İbn-i Mace. Kütüb-i Sitte'de hemen hemen her hepsinde geçmiş arkadaşlar. Bir başka rivayette ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ qâme ahadukum minel-leyli festa'cemel Kur'ânu alâ lisânihi. Yani biri gece kalkar, Kur'an-ı Kerim okurken aynı şey hasıl olursa diyor, فَلَمْ يَدْرِ مَا يَقُولُ فَلْيَضْطَجِعْ. Ya dilinden tam telaffuz çıkmıyor adam. Gidip gidip geliyor, ne dediğini bilmiyor ya. O zaman ne diyor Peygamber Aleyhisselam? Gitsin uzansın ya. Veyahut da o uyku halini giderecek başka şeyler yapsın. Yani uzanmıyorsun.